Devam edelim. Manisa'nın Demirci ilçesinde üretilen çanların ünü sınırları aştı. Dört kuşaktır mesleği sürdüren Çancı ailesinin ürettiği el emeği çanlar yurt dışından yoğun talep görüyor. Çanlar iyi ses vermesi için usta ellerde tam otuz iki işlemden geçiyor.
Ustalar örslerinin başında. Döverek demire şekil veriyor. Farklı tür ve boyutta çanlar yapıyor.
Böyle bir çanın yapımı yaklaşık beş saat sürüyor. Şu özel sesin çıkmasıysa tamamen ustanın mahareti. İşte bunu yakalamak için demir usta ellerde ince işçiliklerden geçiyor.
On sekiz sefer işçilikten geçiyor. Tabii bizlere has e, ses oranı var. Bunlar ne kadar işçilik olursa o kadar sesi fazla çıkıyor. Yani ses oranını bulduk mu o tam net sesi veriyor. Ama işçilik olmadığı zaman, bilmediğin zaman bunun sesi bilinmez yani.
Manisa'nın Demirci ilçesinde çan üretimi geleneksel yöntemlerle yapılıyor. İlçeye zanaatı öğreten çancı Hafız'ın torunları geleneği dört kuşaktır sürdürüyor.
Devir değiştikçe bu tarz mesleklere talep azalıyor. Biz elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Tabii gönül ister e, daha ileri kuşaklara da bunu aktarabilmek ama ya bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyoruz. Çanımızın, yaptığımız mesleğin değer görmesi bizi buna teşvik ediyor.
İlçede üretilen çanlar yurt dışından yoğun talep görüyor. Özellikle sürü sahipleri demircili ustaların çanlarını tercih ediyor.
Bizim Yunanistan'a ihracatımız uzun zamandır var. Arada Türkiye'ye gelen yurt dışından müşteriler çıkıyor. Bulgaristan'a, Kosova'ya, Yeni Zelanda'ya gönderdiğimiz siparişlerimiz de oldu. Her bölgede, her ülkede ilgi alaka görüyor.
Çan ustaları siparişleri yetiştirebilmek için yoğun mesai harcıyor.